Ee, Birçok şeyi değiştirdik. Hem hücumda hem savunmada e, yeniden bir sistem kuruyoruz. E, ilk hafta onun bir bocalaması oldu açıkçası. E, ve işte bazı şey, alışkanlıklar var çünkü geçmişten gelen, bir anda bunları bırakıp e, yeniden başka bir şekilde oynamak kolay değil. E, ama her geçen gün daha iyi olduğunu hissediyorum. E, bu hafta içi özellikle daha sert antrenman yapmaya başladık. E, daha fiziksel antrenmanlarımız oluyor. Savunma sertliğimizin artacağını düşünüyorum bu sayede. E, hücumda gitgide yerine oturuyor. Ee, Bir kere her takım birbirine çok yakın. Evet, şu anda ligin son sırasındayız ama e, iki galibiyetle bir anda neredeyse playoff potasına kadar yükselme şansınız oluyor. İşte üç dört galibiyetle belki playoff'un içine atıyorsunuz kendinizi. O yüzden e, alınacak her galibiyet çok değerli bu durumda. E, takımda bir kere tabii uzun haftalardır kaybetmenin getirdiği bir e, kötü motivasyon ve moral var. Ee, ve işte onu bir anda kırmak, bir anda e, biz burada iyiyiz, iyi oyunculardan kurulu bir takımız, e, motivasyonunu yaratmak kolay olmadı. E, onu bir kere değiştirmemiz lazım. Onun için de öncelikli olarak bizim bir galibiyete ihtiyacımız var. Çünkü e, bu takımda gerçekten çok kariyerli ve çok iyi yabancı oyuncular var. E, genç Türk oyuncular var, deneyimli Türk oyuncular var. E, Bunların beraber bir şekilde bu işi başarabildiklerini gördükleri zaman motivasyonları ve inançları çok farklı şekilde artacaktır. Bizim şu anda ihtiyacımız olan galibiyet. Ya işte kaybetme alışkanlığı böyle bir şey yani ya yine mi kaybediyoruz düşüncesi oyuncunun kafasına girdiği zaman o konumdan toparlayıp savaşarak geri gelebilmek çok kolay olmuyor. Ee, takım da biraz ne yazık ki hücumdan bu enerjiyi hep bulmuş. Ee, hücum anlamında e, sayıyı atıp maçın içinde olduğu zaman savunmada enerjisi yükselmiş her zaman. E şimdi bunun tam tersini yapmamız lazım. Savunmadan enerji bulup savunma kaynaklı sayılar üretmemiz lazım ki e, her zaman maçı içinde olalım, önde götürebilelim e, ve kafamızın öne düşmemesi lazım. Yani e, bu inancı tekrar sağlamalıyız açıkçası. Belirli bir tempo içerisinde oynayıp maç ritminde o şutları atabilmek önemli. Antrenmanlarda bunu sağlayabilmek önemli. Şimdi e, antrenmanlar yeterince sert yapılmıyorsa, maç ritminde antrenman yapılmıyorsa, maç sertliğinde antrenman yapılmıyorsa e, antrenmanda o şutun doğru şut bulunsa bile, girse bile maçta aynı olmuyor. Çünkü maçın sertliği ve temposu çok farklı. E, o yüzden şu anda antrenmanlarda bunu sağlıyor olmamız lazım. Bu lig çok değerli bir lig. Buradan düştüğün zaman geri çıkmak çok zor. E, o yüzden bu ligin değerini bilip burada kalmamız lazım.